Merhabalar, hoş geldiniz benim sevgili takipçilerim. Sizlerle birlikte olmak çok güzel. Bugün yine değişik bir çalışmamız olacak. Daha çok küçük çocuklarımıza hitap edeceğiz bu sefer. Görmüş olduğunuz bu su şişesini güzel bir su matarasına dönüştüreceğiz. Bunun için gerekli olan, kullanacak olacağımız herhangi bir su şişesi. Evet, bu çalışmam için Cotton Gold'un bu rengini kullandım. Siz istediğiniz herhangi bir rengi seçebilirsiniz. Ama ben şöyle kahverengi olsun istedim, hani kirlenme bakımından. Açık renkte yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Şimdi başlayalım. Kullandığım tığ bir buçuk milimetre. Sihirli halkamızı çekerek başlayalım. Sihirli halkamın içine altı x yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birleştirelim. İşaret ipimizi takıp devam ediyoruz. İşaret ipimi taktım. Elimde altı x'im var. Her ilmeğime ikişer tane girerek on iki x'e çıkaracağım.
on bir, on iki. Şimdi bir örüp bir arttırarak sıramızı on sekiz x'e çıkaralım. bir, on yedi, on sekiz. İpimizi takalım. iki örüp bir arttırarak yirmi dört x'imize çıkarıyoruz sıramızı. yirmi dört. İşaret ipimi çıkarıp tekrar takıyorum. üç örüp bir arttıracağım. Elimdeki sırayı otuz x'e çıkaracağım. otuz. Devam ediyorum. Şimdi dört örüp bir arttıracağım. Sıramı otuz altı x'e çıkaracağım. bir. Şimdi tekrar ipimi çıkarıyorum. beş örüp bir arttıracağım. Evet. Bu sıramı da bitirdim. beş örüp bir arttırdık. Elimizde kırk iki x'imiz var. Şimdi altı örüp bir arttıracağız. kırk yedi ve kırk sekiz. altı örüp bir arttırdık. Elimde kırk sekiz x'im var. Kullanacak olduğum su şişesinin alt kısmını ölçü alalım. Ölçü alacağız. Sizin, e, su şişeniz daha farklı olabilir. Belki altı geniş olabilir ya da daha dar olabilir. Onu ayarlayalım. Mesela benimki birkaç satır daha istiyor. Devam edeceğim. En son altı örüp bir arttırmıştık. Şimdi yedi örüp bir arttıracağım.
elli dört. Şimdi elimde elli dört x'im var. yedi örüp bir arttırdım. Elimde elli dört x'im var. Şimdi şişemin taban kısmını koyuyorum. Bir sıra daha örelim. sekiz örüp bir arttıralım. Böylece elimde altmış x'im oldu. Yeterli. B L O'dan çalışacağız. İpimizi takalım. Bu sıramızı düz olarak arttırma ve eksiltme yapmıyoruz. B L O'dan çalışıyoruz. elli dokuz, altmış. Şimdi bir sıra B L O'dan ördüm. Bundan sonra yapacak olacağım işlem düz olarak hiçbir şekilde arttırma ve eksiltme yapmıyorum. Düz olarak öreceğim. Şuraya kadar. Şu kısma gelene kadar düz olarak örelim. Evet, B L O'dan sonra düz olarak örüyoruz. altmış x'imiz var elimizde. Ben şöyle göstereyim, bakın. Şişem rahatlıkla içine giriyor. Şimdi ben sayı vermiyorum. Sık iğne olarak ördüm şu an daha kuvvetli olsun diye. Sayı vermeyeceğim kaç sıra öreceğimize dair. Şimdi buradan şu kısma kadar. Bakın şu kısma kadar öreceğiz. Oraya gelene kadar örelim.
Evet. Şimdi bu kadar yeterli. Örerken ölçümü aldım, ne kadar öreceğime dair. Ee, şişemizin taban kısmından sonra yani şuraya kadar hiçbir şekilde arttırma eksiltme yapmadan ördük. Şimdi tekrar deneyelim. Şişemi tekrar yerleştiriyorum. Evet. Şöyle şu kadar oluncaya kadar örelim. Tamam. Gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim. Çıkarıyoruz. Yeteri kadar uzunlukta ördükten sonra üç tane zincir çekelim. Bir atlayıp ikincisinden girip X ile birleştirelim. bir, iki, üç. Bir atlıyorum, ikincisinden X ile birleştiriyoruz. bir, iki, üç. Bir atlıyorum, ikinciden X ile birleştiriyorum. bir, iki, üç. Bir atlıyorum, ikincisinden X ile birleştiriyorum. Sıramı böyle devam edeceğim. Sıramızı üç tane son üç zincirimi çekiyorum. Bu ilk yaptığım üç zincirimin tam tepesinden giriyorum. Kaydırarak alıyorum.
Tamam. Böylece satırımızı böyle minik boşluklarımızla yaptık. Bu boşluklarımızın arasından bağcık geçireceğiz. O yüzden yaptık. Şimdi iki zincir çekiyorum. İpimi doluyorum ve her karemin içine üçlü trabzan yapacağım. bir, iki, üç. Her karemin içine üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Böyle devam edeceğim. Son karemizin içine dört tane üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Sonra şöyle tam şu üstten birleştirdik kaydırarak. Tamam. Şimdi tekrar bakalım. Şimdi bir, iki, üç. Sıramız bittikten sonra üç tane daha zincir çekelim. Dolayalım. Her x'imizin içine ikişer tane trabzan yapalım. Her x'imizin içine ikişer tane üçlü trabzan yapıyoruz. Evet. bir, iki, üç. Sıramızı tamamladık. Her x'imizin içine ikişer tane üçlü trabzan yaptık. Ve birleştiriyoruz kaydırarak. Artırma yaparak sıramı bitirdim. Tabii tekrar bir üç tane zincir çekiyorum. Her deliğe birer tane batarak üçlü trabzan yapıyorum. Arttırma eksiltme yapmadan düz olarak üçlü trabzan öreceğim. Sıramı böyle tamamlayacağım. Arttırma yapmıyoruz. Sıramızı düz olarak bitirdik. Şuradan birleştirelim. Kaydırarak birleştiriyoruz. Tamam. Şimdi tekrar kontrol edelim.
Tekrar bakacağım nasıl olduğuna. Evet. Şimdi bu yaptığımız bu küçük karelerden de bağcığını geçirip şöyle büzdükten sonra çok güzel bir görünüm olacak. Evet. Yeterli.